Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle düz gri yazmam var. Bu gri yazmamın kenarında sizler için sıralı bir örnek hazırladım. Yazmamın kenarlarını yine yazmamla aynı renkte gri iple ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazmanız yeterli. bin doksan sekiz numaralı videoda daha önce istek üzerine nasıl tığladığımla ilgili bütün detaylarımı paylaşmıştım. Siz de YouTube'da bin doksan sekiz Oya Hanım yazarak videoyu bulabilirsiniz. E, tığlamamı yaparken Altın Başak marka, Altın Başak değil Leylak marka üzerinde füme yazan ipi kullandım. E, krem rengi ipim Altın Başak marka dokuz yüz on bir numara. Kullandığım tığım yirmi iki numara. Dilerseniz yirmi yirmi bir numara tığ da kullanabilirsiniz. Oyam iki sıra. İlk sırada krem rengi ipimi, ikinci sırada gri ipimi kullanarak e, oyamı tamamlayacağım. Sıralı bir model. Hemen şöyle krem rengi ipimden biraz sararak başlamak istiyorum. Yazmanızı iki zincirle tığladıysanız eğer anlattığım sayılara göre gittiğinizde benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. Hiç problem yaşamadan örneği tamamlarsınız. Hemen ilmeğimizi oluşturarak başlayalım. İlmeğimi oluşturdum. Tığımın ucuna ipimi iki defa doladım. Geldim şöyle diğer örneğime yakın başlamak istiyorum. Biraz yakınlaştıralım. Tığımın ucuna ipimi iki defa dolamıştım. Geldim tığ battının altından girdim. İkişer, ikişer çıktım. Tığımda iki tane ilmeğim kaldı. Şöyle göstereyim. Yeniden iki defa doluyorum. Hemen yanındaki tığ battıdan girdim. Yine ikişer ikişer çıktım. Üç tane şöyle ilmeğim var. İkisini bir topladım. Diğer ikisini bir topladım. Bu şekilde küçük bir üçgen ördük. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri döndüm. Her iki trabzanın birden önünden dört zincirle küçük bir kirpik yaptım. Üstüne bir, iki, üç zincir çekiyorum. üç hatta dört tane çekelim. dört zincir çekiyorum. iki defa doladım. Hemen yanındaki tığ battıdan girdim. İkişer, ikişer çıktım. Tığımda iki ilmek kaldı. Yine iki defa doladım. Yanındaki tığ battıdan girdim. İkişer, ikişer çıktım. Tığımda üç ilmek kaldı. iki, iki çıktım onları da sonra. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. dört zincirle iki trabzanımın birden önünden girdim. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki defa doladım tığımın ucuna ipimi. Hemen yanındaki sıradaki tığ battıdan girdim. iki iki çıkıyorum. iki kere tığımda iki ilmek kalıyor. Yine iki defa sarıyorum. Yine iki, iki çıktım.
İkisini bir, ikisini bir topluyorum kalan ilmeklerimin de. bir, iki, üç, dört zincir çekip ikisinin birden önünden kirpiğimi düğümledim. Yine bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki defa doladım. Sıradaki tığ battıdan giriyorum. İkişer ikişer iki kez çıktım. Tığımda iki ilmek kaldı. Yine iki defa doluyorum. Bir sonraki tığ battının altından girdim. Yine ikişer ikişer çıktım. Tığımda üç var şu anda. üç ilmek var. Onu da ikişer ikişer çıkıp devam ediyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. dört zincirimle geri dönüp kirpiğimi düğümlüyorum. Yine bir, iki, üç, dört zincir. iki defa dolayalım. Sıradaki tığ battının altından girdim. iki iki çıktım. Tığımda iki ilmek kaldı. iki defa yine doluyorum. Yine iki iki çıktım. Tekrar iki defa dolayacağım. Yine iki iki çıktım. Tığımda üç ilmek kaldı. İkisini bir topladım. İkisini bir topladım. Buradan bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Şöyle göstereyim. Çok basit arkadaşlar yapımı. Ütüye de çok güzel geliyor. Özellikle ilk ütüsü güzel yapıldıktan sonra bir daha hiç sizden ütü istemeyecek bir e, ilk sıra bu. Bunu yaptıktan sonra üst kısmını dilediğiniz gibi değişik değişik de süsleyebilirsiniz. Yine dört tane zincir çekiyorum. Biraz sıralı oyalarda örneği çoğalttığımızda daha güzel görünüyor. Bu nedenle biraz arttırmak istiyorum. Yine iki kez doladım. Bir sonraki tığ battıya geldim. İkişer, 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 ikişer çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. iki defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından iki, iki çıktım. iki defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından yine iki, iki çıktım. İkişer, ikişer çıkıyorum burada da. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. iki defa doladım. Sıradaki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. Tığımda iki ilmek kaldı. Yine iki defa doladım. Bir sonraki tığ battıdan girdim. Yine ikişer ikişer çıktım. Hepsini. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Şöyle göstereyim arkadaşlar yaptığım kısmı. Bu şekilde ilk sıra için yazmamızın kenarını bir tur dolanıp hazırlıyoruz. Şimdi ben hemen gri ipimle ikinci sırayı biraz göstereceğim. Daha sonra ütülemeden önce arttırıp size biraz da çoğalmış halini göstermek istiyorum. İkinci sırada dediğim gibi gri ipimi kullanacağım. Ama dilerseniz kendi rengiyle, yani yine krem rengi iple de devam edebilirsiniz. Tek renk gibi düşünebilirsiniz. Hemen gri ipimden biraz sarı, sarıyorum.
İlmeğimi oluşturdum gri ipimle. Bu aralarda çektiğimiz dörder zincirimizi ikinci sıra için yuva gibi düşüneceğiz. Hemen dört zincirimin altından sık iğne ile girdim, ipimi tutturdum. Bu şekilde üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere doladım. Yine aynı üç zincirimin altından girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. dört zincirimle geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına yine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine aynı trabzanın önünden kirpiğimi düğümledim. İki kirpik yaptık yani trabzanımıza. Aşağıya doğru ikinci sık iğne, üçüncü sık iğne, dördüncü. Bir tane de beşinci sık iğneyi üç zincirimizin altından yaptık. Şöyle oldu. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çektim tekrar. Şu kirpiğimin arkasından geçiyorum. üç zincirim, dört zincirimin altından sık iğne ile tutturuyorum. Kirpiklerimiz, şu kirpikler önde kalacak. Şöyle göstereyim. Hemen bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere doladım. İkişer ikişer çıktım. Trabzanımı oluşturdum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri döndüm. dört zincirle biraz önce yaptığımız trabzanımızın önünden kirpiğimizi düğümlüyoruz. Üstüne tekrar bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine aynı trabzanın önünden ikinci kez kirpiğimizi düğümledik. Kirpiğimizi düğümlediğimiz sık iğnemiz birinci sık iğne. Yanına iki, yanına üç, yanına dört. Sonra zincirimizin altından bir tane daha beşinci sık iğnemizi yaptık. bir, iki, üç zincirle kirpiğimizin arkasından geçerek bir sonraki dört zincirime sık iğne ile ipimi tutturuyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere doladım. İkişer ikişer çıktım. Küçük bir trabzan yapmış olduk. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine bir, iki, üç, dört zincir çektim. İkinci kirpiğimi de yine düğümledim. Devam ediyorum sık iğnelerime. İkinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem, dördüncü sık iğnem. dört tanesi trabzanımda, beşinci altta kalan dört zincirimin üzerinde olacak. Yeniden bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yeniden şöyle trabzanımın arkasından, kirpiğimin arkasından geçip zincirimden tutturdum. bir, iki, üç zincirimi çektim. Bir kere doladım. iki, iki çıkıyorum. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Birinci kirpik. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. İkinci kirpik. Yanına hemen ikinci sık iğnem.
Üçüncü sık iğnem, dördüncü sık iğnem, dört tane yaptım. Beşinciyi yine zincirimin altından yapıyorum. Kirpiğimizin arkasından geçmek için de bir, iki, üç zincir çekip kirpiğimizin arkasından bir sonraki dört zincirimin altından geçip tutturuyorum. Şöyle oluyor arkadaşlar, yaptığımız kısmı göstereyim. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Hızlı bir şekilde hem krem rengi kısmını sonra da ikinci sırayı tamamlayıp sizlere ütülenmiş halini göstereceğim. Ben oyamın üzerini tamamladım arkadaşlar. Ütüyle de hafifçe düzelttim. Söylediğim sayılara göre yaparsanız hiç böyle marul olmaz ya da dar gelmez. Tam bu şekilde denk düşürürsünüz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Yakın plan fotoğraflar Instagram'da olacak. Ee, Instagram'da beni Oya Hanım sayfamdan takip edebilirsiniz. Ee, beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin.